Gelelim asıl meseleye. <laughs> Şu birazcık ikiz alev dedik, konumuz belliyken anlatayım size. Şimdi ikiz alevinizle takım arkadaşı olmalısınız. Çünkü zaten takım arkadaşısınız. Yani aynı yüksek benliğin kopyalarısınız. Aynı şeysiniz. İkiz alevinizle bir araya geldiyseniz bu bir uyanış davetidir. Nasıl değerlendireceksiniz? Birlikte hayatı deneyimleyeceksiniz. Çok keyif almanız lazım. İşte bu birinin ikiz aleviniz olduğunu anladınız, teyit ettiniz. Sorarsınız Yaradan'a ve onun cevapları gelir size. Gelir yani. Sonra hemen der ki ikiz alev, eğer ikiz alev ol, sen ikiz alev olduğunu gösteren 5 işaret. O videolar çıkar karşına. Tikledin. 1 tik, 2 tik, 3 tik, 1 yanılmıyor, 2 yanılmıyor. Sürekli rüyanda görüyorsun. Durduk yere. En büyük belirtisi nedir biliyor musunuz? Kafanız boş diyelim. Hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Pat diye aklınıza geliyorsa o boşluk anında. Hani sen bir şeylere takılırsın falan filan, o ayrı. Ama boşluk anında ikiz alev pat diye kafanın içine düşüyorsa o kişi bil ki ikiz alevindir. Aynı yaşta olmanıza gerek yok. Yani karşı cinste olmasına gerek yok. Birazcık sürtüşeceksiniz. Aile içinde bile olabilirsiniz yani. Anne kız olabilir, kardeşiniz olabilir ama hem ikiz alevin hem de karşı cinsse yaşı da sana yakın. İşte arada bir fiziksel çekim falan filan var. Bu şartlarda <laughs> birlikteyse arkadaşlar bu bambaşka bir ilişki olur. Arada farklı bir çekim olur. Bir hem eril dişil zıtlıklar çekecek sizi, hem aynı hamurdansınız. Mutlaka birbirinizi içiniz alır. En büyük belirtilerden biri de budur. Daha önce de söylemiştim. İçiniz birbirinizi alır. Ya ondan gıcıklanmazsınız, tiksinmezsiniz. Hatta birbirinize kokmazsınız. Koku da olmaz, iyi ya da kötü. Üzüldüğünüzde aklınıza gelir. Özellikle hani bir şeydir o. Hani insan üzüldüğünde biraz sevgi ister ya. Böyle en yakınını arar. En yakının ikiz alevindir. Direkt aklına o gelir. Çok mutlu, keyifli hayata dönüksen o kadar da aklına gelmeyebilir yani. En yakın arkadaşınız olabilir. Şimdi ikiz alev olduğunu anladınız. Bakın ben bunu böyle yaptım. Ve çok çok faydalandım. Yani bu kadar hızlı uyanmamın sebebi ikiz alevdir. Yani ikiz alevinizle birlikte maceraya atlayabilirsiniz. Birlikte güvende hissedersiniz. İşte hani birbirinize zarar vermezsiniz. Tamam, bir yerde korur. Başkasının size kızmasına katlanamaz vesaire falan filan. <clears throat> Galiba ikiz alevim de izliyor olabilir yani bu yayını. <laughs> Bakın arkadaş kaldığınızda iletişiminizin hani o sizin şeyiniz ya, hani aynı oyuna birlikte girmiş gibisiniz yani, takım arkadaşısınız siz. Aranızdaki bağın değerini bilin o yüzden. Hemen böyle bir çift olup da hani evlenir miyiz, çocuk yapar mıyız olaylarına girmeyin. Bu anlaşmadır. Bu anlaşma farklı. Bazı evliliklerin anlaşması yukarıdayken yapılır. Evlilik bir dünya illüzyonudur.
Yok, bunları ben derste çizdim. Aa, <laughs> ders izleyenler hatırlar. Burada ne olaylar anlatıldı. <laughs> Şimdi bakın önce anlatıyorum. İkiz alevi gördünüz direkt ben bununla evlenir miyim, kocam olur mu, annesi beni sever mi falan filan diye düşünmeyin. Çünkü evlilik ahdiniz yoktur aslında. Kimse kendimle aşağı ineyim de kendimle evleneyim diye bir plan yapmaz. Siz takım arkadaşısınız. O yüzden evlilik ahdi yoktur. Sizin ikiz alevinizle birazcık böyle sürtüşüp kardeş kavgası gibi kavga edip ya da işte birbirinizi destekleyip hani kardeşler nasıl yapıyorsa destekliyorsa aynen o şekilde büyümeniz ve gelişmeniz lazım. Zaten ikiz alevinizle karşılaştığınız ömür boyu da hayatınızda olmayacaktır. Birazcık sürtüşeceksiniz, bir maceraya <laughs> çıkacaksınız, kaynağı göreceksiniz. Ondan sonra herkes kendi işine bakar yani. Ama ikiz alevin olayı ne? Seni ruh eşine hazırlıyor. Bak şimdi hemen pes etme. Aa evlenmeyecekmişiz. Aa kaderimizde yokmuşuz diye üzülme. İkiz alev senin kendini gerçekleştirmen için oradadır. Kendi iç ışığınla parladığın zaman, kendini sevdiğin, kendini gerçekleştiğin zaman işte o zaman sınırsız ruh eşi <laughs> indirim kodu gibi bir şey verilecek elinize. Artık ruh eşinle karşılaşabilir belgesi almak gibi bir şeydir bu. Ne yaptın? İkiz alev olduğunu anladın. Hemen evlilik mevlilik işlerinize girmiyorsunuz. Evlenmem de demeyin. Erkekler bunu duyunca direkt uzaklaşabiliyor. Kimse yani zaman ya da işte ilgi falan yatırmak istemiyorlar sonrasını göremedikleri bir kızla. Bunu da söylemeyin. Bir takılın, bir rahatlayın, gevşeyin. <laughs> Birazcık buradan bana ne çıkacak diye heyecan duyun. Tamam mı? Bakalım bununla ne var? Hangi maceranın içine giriyoruz diye. Hiçbir şeye geç kalmıyorsunuz. Ne evliliğe ne çocuğa, hiçbir yere geç kalmıyorsunuz. Yalnız da değilsiniz. Ama bu süreci değerli kılmanın olayı budur. Ha bende ne vardı? Ben evlenmiş, boşanmıştım ve çocuğum vardı. Biyolojik saatim susmuştu yani. Eğer çocuğunuz yoksa biyolojik saat tik tak tik tak artık huzursuz ediyor olabilir. Bir acelecilik olabilir. Bu da bir illüzyondur. Hatta çocuk sahibi olmanın da illüzyon olduğunu anlayın yani. Hiçbir zaman çocuk sahibi olamayacaksınız. O bambaşka bir insan. Galaksinin neresinden gelmiş bir ruh yani. İlla da bağlantılı olmak zorunda değilsin. İnsanların en çok düştüğü yer çocuk konusudur. Kimse çocuğuna kıyamaz, esirgemek ister, zarar gelmesini ister ama o da bu hayatta bir oyuncu. Onun özgünlüğüne, bireyselliğine, onun da Tanrı'dan ayrılmış bir ruh olduğunu görüp onun eşsizliğine teslim olmanız lazım. Benim, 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 benim diye çıldırdığınız her şey elinizden alınır. Ya illa ki ölüm olmak zorunda değil. İstemediğiniz bir evlilik yapar, uzaklaşır. Çok annesinin çok sevdiği çocuklar ayrı bir şeydir. Travmadır. <laughs> Bazen ben seanslarda çalışırım. Erkek çocukları var ya çok sıkılıyor özellikle mesela ya da kız çocukları çok ilgi de iyi bir şey değil.
Neyse, konu buralara dağılmasın. Hiçbir yere geç kalmıyorsunuz. İkiz alevinizle de evlenmeyecekseniz bile o maceranın tadını çıkartmaya çalışın. Size hep kendinizi aynalayacak. Sizden size gösterecek. İkiz alev geldiğinde yüksek benlik ikinizle çok uzun ilgilenir. Tamam mı? Oyunu anlarsanız sen ikiz alevin ve yüksek benlik ondan sana bir şeyler söyletecek, senden ona bir şeyler söyletecek. Burada bir üçgen oluşacak, tamam mı? Bu üçgenin farkına varırsanız, <laughs> şimdi bu üçgen oluştu, tamam mı? Burada artık bir yaratım vardır. Üç bir araya geldiğinde, üç şey bir araya geldiğinde başka bir şey ortaya çıkar. Burada da dördün sırrına erin. İşte dörtte de kutsal ruh gelir. Neyse, buralar daha derin, daha derin bilgiler. Ama bu üçlemenin sonu iyi olur. Ama ne yapacaklar? Aynı aşıklar kartında hani yüksek benlik Metatron gelir böyle ayrılın yapmayın der ya, hani sevgili olmayın birbirinizle. Siz aynı şeysiniz. İkiniz birbirinizle olursanız zaten ancak bir tam yapacaksınız. Daha ikiniz de yarım olduğunuz için. Ve dünyanın birçok olayını kaçırmış olacaksınız. Birçok deneyimden kendinizi alıkoyacaksınız. Çünkü aranızdaki çekim çok yüksek. Vıcık vıcık bir ilişki olur. Önce kendinizi gerçekleştirmeye bakın. İkiniz de kaynağa kadar giderseniz ki işte burası saf neşe, huzur, mutluluk halidir. Yani arada düşüşleriniz olur ama çoğunlukla en iyi versiyonunuzu görürsünüz. Ondan sonra isterseniz bu oyunu birlikte de oynarsınız ama genellikle çiftler bunu tercih etmezler. Ya da biri önden gider, diğeri arkadan gelir. <laughs> Bunlar da mümkündür. Ama iki kişi oyunu daha hızlı bitirmiş olursunuz. Bu bir bayrak yarışı gibi zaten. Ondan sonra hayatınıza bir ruh eşinin girmesi çok daha olasıdır. Çünkü öz değere gelirsiniz. En iyi versiyonunuzda görünürsünüz. Güzelleşirsiniz, gençleşirsiniz. Maddi olarak çok daha büyük fırsatlara açılacak hale gelirsiniz. Mutlaka bolluğunuz ve bereketiniz artar. Bu kaderdir. Uyanmış bir kişi fakir olamaz yani. Mutlaka sizi şey yapacaklar. Update yapacaklar, upgrade yapacaklar. Yaratım yapmayı öğreniyorsunuz çünkü. Nasıl bir hayat istiyorsanız. Ben şu anda oturduğum evin aynısı hala bilgisayarımda ana ekranda var. Hatta şimdi bunu bahçeli bir villayla <laughs> değiştirmeyi düşünüyorum. Birazcık bahçeye ihtiyacım var, hissediyorum yani. Bunlar mümkün. Yaratım yapmayı öğreneceksiniz. O zaman yaptığınız afirmasyonlar, kullandığınız resimler, portreler işte o zaman değer kazanır. İkiz Alev oyun arkadaşıdır, macera arkadaşıdır. Bir maceraya atlayacaksınız.
Ve olabildiğince bir arada kalmaya çalışın. Birbirinizle neşelenin, keyiflenin, eğlenin. <laughs> Her şeyi bir deneyim olarak görün. İşte mesaj attı, aha kesin beni seviyor. 3 gündür sormuyor, beni unuttu. Bu işlere girmeyin, tamam mı? Burayı deneyim olarak görmeyi başarırsanız gerçekten bir yılda, daha önceki işte zamanlarda medreseye kapanıyorlardı ya, 5 yıl, 10 yıl, 2 yıl, 3 yıl odun taşıma, carçurt falan, bunların hiçbirine gerek yok. İkiz aleviniz hayatınıza girsin. Böyle bir yıl bile sürmez yani, uyanırsınız. <laughs> O kadar diyeyim. Şimdi yeni bir dalga var. Bunlar Kasım gibi falan, Ekim Kasım gibi tanışanlar. Şu an işler birazcık sıcak. Devam etsin. Ha, bu arada siz kardeş gibisiniz falan diyorum. Ama bu dünyadaki kardeşlik gibi değildir. Aranızda bazı yakınlaşmalar gerçekleşiyorsa hiç sıkıntı yok. Dikkat edin, zarar almayın, zarar vermeyin. Başka hiçbir sıkıntı yok yani burada. Ama işte hani ikiz alevinle karşılaştın ama evlisin. O ikiz alevin diye bu evliliğin ahdi bozulmuyor değil. Bozulur. Sınırlarınızı bilin yani. <clears throat> İlahi işte ikiz alev senden sana seni böyle bir upgrade yapıyor. Birlikte dostum sen ne yapıyorsun burada? Bak üstün başın ne halde falan, ayna gibi bakacaksınız. Kendinizi düzelteceksiniz. Ruh eşinizle date'e çıkmaya hazırlanıyorsunuz. Hayır canım, kendi cinsinizden de olabilir. Ama karşı cinsten ve yaşıtınızsa daha yüksek bir çekim olur. Ve ikiz alevlerin birbirleriyle yakınlaşmasında şifa vardır. Çünkü birçok kişi aslına bakarsanız böyle cinsellik olarak bedeninden işte ne bileyim o konuyla ilgili çok barışık olan insan sayısı azdır. İnsanın bedeniyle ya da bu konularla ilgili sakıncası, bariyerleri vesaire falan filan varsa ikiz alev burayı şifalandırır. Çünkü sizi her halinizle beğenir. Yoğun bir deneyimdir, yoğun bir şeydir. Arada sevgi bağı da vardır. Yani çiftleşmenin ötesinde sevişmeyi deneyimlemiş olursunuz. Hani diyorum ya, ilk önce <laughs> insan 20'lerinde evlenirken evlenmez aslında, çiftlenir yani. <laughs> Çiftini bulur, boyu boyuna, huyu huyuna, suyu suyuna, işte ne bileyim işi işine, ailesi ailesine, çifttir bu. Sevgide bu kadar hani bunların yaştır, boydur, işte ailedir, bunlar pek önemli değildir yani. İnsanlar seviştiğinde, birbirini sevdiğinde bu maddeler azalır. İşte bu ikiz alevinizle şöyle gibi düşünün.
Şimdi biriyle tanışacaksınız. Bu sizin ruh eşiniz, tamam mı? Akşam ilk defa yemeğe çıkacaksınız. <laughs> Kızlar beni anlayacaklar. İşte odada hazırlanıyorsunuz. Ne giysem, ne yapsam, saçımı nasıl yapsam, ilk hangi konuyu açsam, o mu konuşsun, ben mi konuşayım? Böyle soruyorsunuz birbirinize. O anda makyajlar yapılır, saçlar yapılır, işte kıyafet seçilir falan filan. Aslında o güne, bütün güne baktığınızda en eğlendiğiniz kısım arkadaşınızla yaptığınız hazırlık kısmıdır. En heyecanlı yeri orasıdır. O da bu date'in bir parçasıdır, yani bu ilişkinin bir parçasıdır. Bu arkadaşınızla eğleneceksiniz, hazırlanacaksınız. Arada tartışırsınız, yok ya işte bukle gitmedi, düz yapsaydın keşke bilmem ne falan filan gibi. İkiz aleviniz sizi gerçek mükemmel ruh eşinize hazırlar. Onun tavsiyelerine güvenebilirsiniz. <laughs> Mesela benim ilişkimde nasıl oldu? Benim ilişkimde ben uyandım ama ikiz alevim uyanamadı. Çünkü ben bu durumun çok farkındaydım. Hiçbir duygusallığa girmedim. Yani görüşürsek görüşelim. Yok işte şöyle böyle falan derse tamam o zaman yazma falan. O kadar ki netiz yani. Hemen anında bitebilir, kesebiliriz, görüşmeyebiliriz. Ben bir de işte hani diyorum ya, evlenip boşanmıştım ve benim bir çocuğum vardı. Yani benim için biyolojik saat durdu. Hani bir yerlere geç kalıyormuşum gibi hissetmiyorum. Evlendim, onun nasıl bir his olduğunu biliyorum. İşte evlilik yaşadım, nasıl bir his olduğunu biliyorum. Çocuğum da oldu, onda nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu konuları kapattım. Evde aldım, arabada aldım, komşuya da gittim. Ne bileyim çay partileri, kısır partileri, ailecek tatiller, kaynana çilesi, hepsi full paket gördüm. Ama o görmemişti. Hiç evlenmemiş. İşte ne onun adı, hiç evlenmemiş. İşte bir de şeyi vardı. Evlenmeyi de çok istiyordu. Çocuğu olsa nasıl olur, evlense nasıl olur. Bir de hani uzun zamandır birlikte olduğu biri var, böyle 6-7 yıl falan neredeyse. Bir de onunla ilgili oraya da çok hayal kurmuş ya. Dünyalık bir şey istiyorsanız ama dünyalık bir şey istiyorsunuz. Bu şartlarda uyanamazsınız. Sizi dünyaya bağlar. İşte evlenmeden, çocuk sahibi olmadan eğer çok istiyorsanız bunu gerçekten yaşanmaz yani. O uyanış gerçekleşmez. Dünyaya çok kökü köküne tutulmuştu. Taç çakradan yukarı çıkamadı. Hiç astral bir deneyimi olmadı o yüzden. Bunların gerçekleşmesi lazım. Şimdi yavaş yavaş bu sürece de girdi yani artık, hatta çok yakın. Muhtemelen dünya ile ilgili tam doyumunu alınca hızlı bir uyanışa girecektir. Ama benim uyanışım gerçekleşti. O birazcık yolda kaldı gibi oldu. Işığı yükseldi ama yolda kaldı.
Artık şeyde de değil yani. Mesela böyle canım sıkılıyor, içim acıyor, şu bu falan, onda da yok. O da çok gelişti. Geliri arttı, kendisi güzelleşti, insanlar daha çok sevdi, frekansı yükseldi vesaire. Bir sürü şeyler oldu. Onun hayatında da çok güzel değişimler oldu. Ama tam bir uyanış yaşayamadı. Vallahi şimdi ikiz alevinizin hazırlığıyla date'e giderseniz en iyi arkadaşınızla o date patates olmaz yani. Emin olun. Biraz daha buralar farklı, insan ilişkileri farklı. Zaten dünyada hani mükemmel ilişkiler dünyada yok yani. Çünkü burada bizi hep manipüle edecek bir tane beden var. Kendimizi ışık formlarımızla, gerçek iç ışığımızla göremediğimiz için çok fazla süzgeci var yani. İşte boyu şöyle, göbeği böyle, yaşı şöyle, şöyle böyle falan filan. Çünkü bu çiftini arıyor. Bu beden çiftini arıyor. <laughs> Ve hep bu bedenin içinde olduğumuz sürece, tamam mı? Bedende olmayı, maddeyi deneyimlediğimiz sürece ve bunu ruhla yaptığımız sürece, içte bir ruh var ama bir bedenin içindesin. Uyumsuzluk burada zaten. Bu uyumsuz bir şeydir. Ve mükemmel bir ilişki dünyada olamaz. Mümkün değil. Fantazi olur. Bir süre iyi olursunuz. Atıyorum iyi gittiği sürece iyidir. Ama kötü gittiğini hemen yollara ayırabilirsiniz. Başka biriyle başlayabilirsiniz. Başka bir deneyime hazır olabilirsiniz. Bunun önünde hiçbir sakınca yok. Hiçbir din yasaklamamıştır. Mesela ayrılığı, boşanmayı. <laughs> İnsan ilişkilerini insanlara bırakmışlar. Yok işte hani şey vardır, mitler vardır. İnsan boşanırsa yer yerinden oynar, dağlar işte birbiriyle çakışır, pimpon oynar falan. Bunların hepsi efsanedir. Asla öyle bir şey yoktur yani. Ancak boşanma esnasında tabii ki çok zulümlü ya da sıkıcı konular olabiliyor. Bunlar da tabii ki sıkıntılar, sıkıntılı enerjiler, kaos enerjileri ortaya çıkar. Ki o iki dağın da yerinden oynamasından daha büyüktür. Kaos gelebilir. O konulara dikkat ederseniz, incitmeden güzellikle salıverirseniz birbirinize hiçbir sıkıntı yoktur. Bakın ünlüler bir yerde kendilerini aşmış insanlar, sanatçılar falan uyanmıştır zaten yani. Sanat yapabiliyorsa uyanmak zorunda. Çünkü elementi büküyorlar, sesi büküyorlar, ışığı büküyorlar. Birazcık böyle konular var yani. Bakın onlar birbirleriyle hemen sevgili de oluyorlar, ayrılıyorlar da 3 ay sonra <laughs> 5 ay sonra yenisini de buluyorlar ve birbirlerine hani yüz yüze bakamayacak halde de olmuyorlar. Hepsi için demiyorum, magazin kısmı için konuşmuyorum ama kendini gerçekleştiren insanlar için bir ilişkiyi bitirip başka bir ilişkiye başlamak kolay konular. Ama üçüncü boyut insanı, uyanmamış bir insan bu konudan intihar da edebiliyor yani. <laughs> Bakıyorsunuz çok ağır gelebilir.
O yüzden kendinizi gerçekleştirmediğiniz sürece, bu Matrix'ten çıkmadığınız sürece konu aşk, ilişkiler, arkadaşlık, alışveriş, ne bileyim ne olursa ne olursa bu ufak konuların hepsi fazla gelecektir. Yoğun hissedeceksinizdir. Uyandıktan sonra da aynı konuları yaşıyorsunuz ama verdiğiniz tepkiler başka oluyor. Aradaki fark budur. Yani uyanmadan evlenmişsinizdir, anlaşmışsınızdır yani ama aşk farklı bir şeydir. Bilmiyorum ben. Yo, hiç de incitmez. Hiç de incitmez ama. Ama şey vardır, insan da yani sağlıklı bir insan bedeni de farklı farklı böyle bedenler istemeyecektir. Arada tabii ki pause verirsiniz, böyle mola verirsiniz. Bir hazır olma sürecini beklersiniz. Her ilişkiden sonra bir şifalanma gerekir yani. Böyle birini al diğerini bırak, birini al diğerini bırak demiyorum. Yani partilemekten bahsetmiyorum. Ama insan bilir yani bunun normalini bilir. İşte bir ilişkin bitti. 40 gün, 50 gün, 60 gün her neyse. Kendini iyi hissettiğin süre kadar bekledin. Ondan sonra eğer bir ilişkiye başlamıyorsan bunun altında genellikle kibir vardır. Niye? Ben bir kere sevdim, o da olmadı, kısmet kader. Ben böyle kadınları çok görüyorum. Kendilerine yazık ediyorlar. Çünkü ne sistemin, ne ilahi sistemin, ne Tanrı'nın, ne dinlerin bununla ilgili hiçbir fikri yok. <laughs> Böyle bir konu söz konusu değil. Bu kibirdir. Medusa'nın hikayesini iyi okuyun. Bakın kendimi tanrılara adayacağım diyor. Niye? En çok beni sevsinler. En temiz ben olayım. En güzel ben olayım. Bu işte kibrin ta kendisidir. Sonra işte yılan başlı bir kadına dönüştürüyor. Tanrılar onun niyetini bildiği için, iç niyetini gördükleri için çirkin buluyorlar bunu. Niye güvensizliği yaşamayasınız ki? Kendinize güvenin, karşınızdakine değil. Bir daha zarar almayın. Kimsenin sizi incitmesine izin vermeyin. Ama kendinizi ilişkilere de kapatmayın. Fıkır fıkır olun. Yaşam enerjisiyle birdir yani. Bakın cinsel enerji ve yaşam enerjisi aynı şeydir. Bunu kapatırsanız cinselliği ya da birlikteliği kapattığınızda parayı, sevgiyi, şansı, huzuru her şeyi kapatmış olursunuz. Dünya ile ilgili iyi sayabileceğiniz bütün deneyimleri kapatmış olursunuz. Hani yapın yapmayın demiyorum ama kapalı olmayın. Tüm bunları anlatan ben de her gece club'da falan değilim yani. <laughs> Ama kapalı olmamak, böyle bir enerjiye, böyle bir ihtimale kapalı olmamak, asıl kastettiğim budur. Zihninizde bitirmeyin olayı. Zihin bir hapishane.
Mitolojiden mi başlamalı? Bakın hani bu mitoloji nasıl biliyor musunuz? Oturup da bir kere de hepsini okursanız hiçbir şey anlamazsınız. Bugün ben size Medusa'yı anlattım. Medusa işte buna bakman gerekiyor. Başka bir günde başka bir şeyi şey yaparsınız. Onun mesajı gelir. İşaretleri okumak budur. Bugün Medusa'nın işareti geldi. Türkiye'deki kadınların %90'ı Medusa. <laughs> Hani şu bakınca adamı taş eden cinsten kadınlar yani. Hayır canım, en güzeli bir evlilikle sonuna kadar gitmek mi? Ama hangi bedelle? Gidiyorsa evlilik kendi kendine güzel gitsin. Kimseye güzel giden evliliğini bozma demiyoruz. Ama gitmiyorsa da hiçbir imza, hiçbir evlilik, hiçbir düğün senden daha önemli değil. Bu hayat senin, sadece senin ve yaşadığın her şey senin deneyimin. Beğenmediğiniz her şeyi değiştirebilirsiniz, evlilik dahil. Böyle bakın, bu fantazidir. Bir kere evlenelim, ölene kadar, sonsuza kadar mutlu mesut yaşayalım. Yok öyle bir dünya yani şey. Bunu anlaşınca yazınca olmuyor. Ama herkes de sonsuza kadar, kıyametlere kadar sürecek mutlu bir evlilik, mutlu bir birliktelik ister. Olursa ne ala. Olmuyorsa da dünyanın sonu değil. İkinci kez evlendim, üçüncü kez evlendim demek için, dememek için hayatı yaşamaktan vazgeçerseniz ya da birileri iki oldu, üç oldu evleniyor, bundan da boşanır falan der diye korkarsanız kendinize dünyada cehennem yaratmış olursunuz. Zindan. Bakın cehennem katman katmandır. Cehennemin 1, 2, 3, 4 diye gidersek cehennemin 6. ve 7. katmanında memurlar yaşar. <laughs> Bilmiyorlar ama orada memurlar yaşıyor. Ve aşağıya baktıkça iyi ki cehennemde değiliz diyorlar. Aslında cehennemdeler yani. Çünkü yokluk var, kıtlık var. Alınan parayla hem kirada oturup hem de işte ne bileyim normal bir hayat yaşamak mümkün değil. Bunu ne zaman ki fark ederler oradan çıkarlar. Fark edemedikleri sürece alttakilere bakıp bakıp kendilerini ferahta sanarlar ama orası da zindandır yani. Sakral çakradır. Hayır canım, İslam'da hiç cinsellik baskıcı falan değil. Baskıcı olduğu tek bir ayet gösterin bana hiç. Bu hocaların baskısıdır. Peygamberin kendisinin 40 tane eşi vardır ya. El insaf. <laughs> Yani hiç yasaklamış gibi duruyor mu sence? <laughs> Ve evlilik derken, karısı derken düğün falan yok. Anlaşıp yaşıyorlar birlikte. Hiç şifalandıramazsınız. İkizler eviniz açık değilse onun tekamülü gelmemiştir. Dünyalık bir şeyler istiyordur.
Şimdi bu blokajları nasıl temizleyeceğim diyorsunuz. Bu gece şöyle güzel bir bardak suyunuzu için, esneyin, keyifleyin, yatın. Bu programın kendisi şifadır. Birçoğunuzun rüyaları değişiyor, biliyorum. Yani buraya benim ruh ailem geliyor. Onun da altında başka bir sistem var. Rüyanızda şifalanacağınıza inanın. Şifaya alıcınız olsun. Bakın burada şimdi bir şifa frekansı birikti. Bu bir enerji. Şifacı bu kadar yapar. Ben o frekansı buraya koydum. Birçok korkunuz şu anda açıldı. Tamam mı? Bazı konulara karşı bariyerleriniz vardı, çekinceleriniz vardı ve şu an burası daha rahat. Eğer şifalanmaya niyet ederseniz, alıcınız varsa, kabuldeyseniz şifalanırsınız. Ama şuna da niyet edin. En yüksek hayrıma, ilahi planıma ve kaderime uyacak şekilde hak edişim kadar en güvenli, en saf enerjiyi sadece kabul ediyorum deyin. Ve alın. Bu da şifadır. Doğru programı dinlemeniz de şifadır. Rica ediyorum. Herkese iyi geceler diliyorum. Aşk dolu, neşe dolu, sürprizlerle dolu, ikiz alevli falan <laughs> olmadı ruh eşi, ruh ailesi. Neler mümkünse güzel bir döneme girdiğimizi hissediyorum. Bu sene güzel olacak, ona inanıyorum.